Merhabalar. Bu videomuzda Simcenter 3D'de geometri sadeleştirme uygulaması gerçekleştiriyor olacağız. Ekranda görmüş olduğunuz gibi temizlemeye muhtaç girintileri, çıkıntıları, yuvaları ve delikleri olan karmaşık sayılabilecek, hatta zaman zaman bazı unsurlarının temizlenmesi güç olabilecek bir geometri mevcut. Bunun üzerinde orta seviye bir temizlik gerçekleştiriyor olacağız. Tabii öncesinde bu kısımda çeşitli tablar var ve bazı komutlar var. Bunlardan hızlıca değinmek istiyorum. Home, Curve, Surface, Application'a kadar çeşitli tablar mevcut. Sağ tıklayarak eklemeli imalatla ilgili, tersine mühendislikle ilgili, işte kaynakla ilgili, malzeme ile ilgili çeşitli tablar ve bunlara özgü komutlar getirip özel çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz. Onun dışında Home kısmında genel bir CAD yazılımında bulunan komutlar burada da mevcut. NX temelini kullanıyor zaten. Birleştirme, birbirinden çıkarma, işte pattern etme, delete etme gibi offset etme çeşitli komutlar mevcut. Eğer bir boyutlu bir modelleme gerçekleştiriyorsanız Curve tarafındaki Project Bridge, Offset Curve, Trim gibi çeşitli özellikleri kullanabiliriz. Aynı şekilde iki boyutlu bir kabuk modelleme gerçekleştirdiğimiz zaman da Surface tarafını kullanabiliyoruz. Ayrıca assembly modelimiz olduğu zaman yeni komponentler ekleyebilir, bunları birbirine göre konumlandırabilir. Örneğin konsantrik yapmak gibi çeşitli komutları kullanabiliyoruz. Yine analiz kısmında malzememize, yapımıza bir malzeme atayabiliyoruz. Malzeme atadıktan sonra kütle atalet momenti gibi, normal kütle gibi çeşitli özelliklerini buradan ölçebiliyoruz. Ve hatta measure kısmından iki yüzey arasındaki mesafe, açı, deliğin yarıçapı gibi çeşitli özellikleri buradan inceleyebiliyoruz. Yine view kısmından da yapımızı perspektif inceleyebiliyoruz. Yüzey görüntüsünü değiştirip arka plan beyaz, örneğin dark şeklinde değiştirebiliyoruz. Ya da görüntü style'ını değiştirebiliyoruz. Cut plane alabiliyoruz. Transparan yapabiliyoruz veyahut da hide edebiliyoruz herhangi bir yapımızı. Burada kullanışlı komutlar mevcut. Yine farklı tablar da burada mevcut. Onlar da içerinde kendine özgü komutlar barındırmakta. Şimdi genel olarak yapı üzerinde bir temizlik yapmaya başlayalım. Örneğin delete komutuyla başlıyorum. Burada görmüş olduğunuz radius kaldırmak istiyorum. Tabii bir sürü radius var. Hepsiyle tek tek uğraşmak istemediğim için exact match diyorum ve 28 tane birebir aynı olan ölçüyü yakalıyor. Pattern dediğimde de 9 tane daha yakalıyor. Apply dedim. OK deseydim bu arada komutu tamamlayıp çıkacaktı. Burayı da kapatacaktı ama ben devam etmek istiyorum. O yüzden apply dediğimde komutu gerçekleştiriyor ama burayı kapatmıyor. Yani benim işleme devam edeceğimi biliyor. Yine bu kısma geliyorum. Exact match 2 tane var. Evet, loose match şeklinde yakın olanları da seçiyorum. Aynı şekilde loose ve exact'le burayı da kapatıyorum. Onun dışında şu kısımda hızlı bir şekilde şöyle yakalatıp temizlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi Yapı üzerinde herhangi bir istemediğim radyüs kalmadı ve cancel'la bu komuttan çıkabilirim. Onun dışında yine şu şekilde bir çalışma gerçekleştirelim. Replace komutunu kullanalım. Şu yüzeyi, bu yüzeyi, buradaki kot farkları ile ilgilenmiyorum ve bunları kaldırmak istiyorum. Görmüş olduğunuz yeşil 4 tane yüzeyi şu yüzeyin kotuna ötele dedim. OK dedim ve gördüğünüz gibi kaldırmış oldu. Aynı şekilde ben delete komutuyla şuradaki delikleri de hızlı bir şekilde kapatabiliyorum. Mesela bu şekilde bir yuva olduğunda bunları ne yapabiliriz? Delete de replace de kullanabiliriz. Ben şimdi replace kullanacağım. Tanjant yüzeyler seçili olsun. Bu arada komşu yüzeyler, işte herhangi bir özelliğin yüzeyleri, slot yüzeyleri gibi ya da tek bir yüzey seçimi kullanabiliyorsunuz. Örneğin ben tek yüzeyle şunları seçmek istiyorum. Sonrasında tanjant yüzey deyip şunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi aşağıdaki yüzeyi de seçti. Şu yüzeye öteliyorum. OK diyorum ve o yuvayı da kaldırmış oluyorum. Aynı işlemi buradaki yuvalar ve slotlar için de gerçekleştirebilirim. Onun dışında şuradaki chamfer'ı kullanalım. Örneğin ben buradaki edge'e bir chamfer atmak istiyorum 1 mm. Şu an gördüğünüz gibi bir preview oluşturuyor. Şu şekilde kesecek. Ben örneğin burada 2 mm olsun diyorum. Show results diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü olacak. OK dedim ve komutu uyguladım. O kısmı bir chamfer atmış oldum. Onun dışında göstermek istediğim komutlardan bir diğeri şu kısma geldiğiniz, yani more'un içerisinde de çeşitli komutlar mevcut. Örneğin ben yapıyı split etmek istiyorum. İşte bu yapıyı nereden split etmek istiyorsun diyor. Örneğin şuradaki yüzeyden split etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şimdi şu kısma geleceğim. Burada seçim kısmı var. Solid body diyorum. Bakın burada bir body var. Burada başka bir body. Burada başka bir body. Normalde bunlar birdi ama ben biraz önce bunları split ettim. Peki şimdi bunları nasıl tekrar birleştirebilirim? Unite kısmına geldiğimde bu yapıyla bu yapıyı birleştir diyorum. Apply dedim. Gördüğünüz gibi birleşti. Bakın ayrım çizgisi birazdan, yani şu yapıyla şu yapıyı birleştir dediğimde, OK dediğimde gördüğünüz gibi birleşmiş oluyor. Ve hala Solid Body seçeneğindeyken tıkladığımda tek bir yapı haline gelmiş oluyor. Onun dışında chamfer haricinde yine blend edebiliyoruz herhangi bir istediğimiz edge'i. Örneğin burada bir blend çalışması, tabii 10 mm çok büyük. Show result dedim. 1 mm şeklinde ben burayı blend etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an oluşturmuş oldu. Burada bir blendimiz, burada bir chamfer'ımız var. Bunlar daha öncesinde temizlediğimiz kısımlar. Onun dışında genel olarak aslında çeşitli komutlar mevcut. Yine bu kısımda herhangi bir yüzey pattern edebiliriz. Geometriyi pattern edebiliriz örneğin. Bunu da göstereyim. Genel geçer çok kullanılan komutları gösterme eğilimindeyim. Bu yapıyı pattern etmek istiyorum. Vektör olarak örneğin hangi yönde? Şu yönde pattern edelim. Mesafesi 150 değil de 100 mm olsun. İki tane değil de Şöyle 10 tane olsun ama 100 mm tabii çok az oldu. 150 yapabiliriz. Show result diyorum komutu uygulamadan önce. Evet, gördüğünüz gibi çeşitli aralıklarla 10 tane yapıyı dizmiş oldum. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi hazır. Şu an bu şekilde görünüyor. Eğer ki ben yine çeşitli bir özelleştirme yapmak istediğim zaman, örneğin bir özellik silmek istiyorum. Diyelim ki şuradaki radyusları sileceğim. Delete'e geldim. Exact match dediğimde sadece bu yapı üzerinde çalışır. Yani diğer kısımlarla ilgili çalışma yapmaz. Loose match'te de yine yakalıyor. OK dedim. Evet, gördüğünüz gibi bakın yan tarafta hala var. Ama burada yok. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Eğer ki pattern edeceğiniz bir geometri mevcutsa ilk olarak çalışmayı bunun üzerinde tamamlayıp sonra pattern etmek gerekiyor. Yine buradaki more kısmında da çeşitli unsurlar mevcut. İşte yüzey çekme vesaire, hole'ü tekrar resize etme gibi, cut face gibi. Buradaki komutları da kullanılabilir. Zaman ayırdığınız ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.